iki üzeri p eksi bir ile üç üzeri p eksi birin çarpımının m olduğu verilmiş. Şimdi ilk başta bu bilgiyi yaparken tabanların birbirinden farklı, kuvvetlerin aynı olduğunu görüyorum. Demek ki kuvvetler aynıysa bu ifadeler birleştirilebilir. Yani iki ile üçü çarpıyorum. P eksi bir ikisinin de aynı kuvveti olduğu için dışarıda tutuyorum. Bu ifade ise altı üzeri p eksi birin m'ye eşit olduğunu söyler. Şimdi bu bilgiyi alttaki kısımda tekrardan kullanmam gerekecek. Şimdi bu verilen ifade ise düzenlememiz gerekiyor. Düzenlerken ise yapacağımız işlem kuvvetlerini aynı yapmam lazım. Ya alt tabanları aynı olacak ya da üstteki kuvvetler aynı olmak zorunda. O zaman on iki üzeri p. Burada herhangi bir problem yok. Alttaki kuvvet p artı bir olduğu için açmamız gerekir. Bu da iki üzeri p ile iki üzeri birin çarpımıdır. Çarpma işleminde tabanlar aynıysa kuvvetler toplanıyordu. Ben bu özelliği tersine uyguluyorum. iki üzeri p ve iki üzeri bir şeklinde parçalamış olduk. Şimdi on iki üzeri p ve iki üzeri p ifadesi kuvvetler aynı olduğu için birleştirebiliriz. Birleştirdiğimiz takdirde on iki bölü ikinin p kuvveti gelecek. Yan tarafta ise dikkat, yukarıda bir var, alt tarafta sadece iki üzeri bir var. Yani bu ifade yanına bir bölü iki olarak gelecektir. on iki bölü iki dediğim ifade altı üzeri p'ye denktir. Burası da bir bölü iki olarak gelecek. Şimdi üstteki ifadeyle alttaki ifade, yani altı üzeri p eksi bir ve altı üzeri p'yi benzetmem lazım. Ve benzetme işlemi yaparken de her zaman kuvveti büyük olanı kuvveti küçük olanı benzetiriz. Burada olduğu gibi on iki üzeri p, iki üzeri p artı bir. P artı biri p'ye benzettik. Aynı işlemi şimdi p'yi p eksi bire dönüştürmem gerekecek. Yani altı üzeri p eksi bir ve altı üzeri bir diye parçalayabilirim. Tabanlar aynı olduğu zaman çarpma işleminde kuvvetler toplanır. P eksi bir, bir ile topladığım zaman buradaki altı üzeri p'ye geri dönmüş olurum. Ama bana bu haliyle lazım. Yanında bir bölü iki var. altı üzeri p eksi bir dediğim sayı burada da görüldüğü gibi m'ye eşit. Yanına altı var ve bir bölü iki ifadesi olacak. O zaman altı ile de bir bölü iki sadeleştiği zaman üç m şeklinde doğru cevabı bulmuş oluruz. Sorumuzun doğru cevabı B şeklinde mevcut oluyor.